Aşı için, aşı için sizi götürelim.
Yan tut. Gençler. Gelin başına durun.
İlimiz coğrafyası, geniş çayır mera alanları ve yem bitkisi ekilişleriyle hayvancılık açısından oldukça uygun bir yapıya sahip. Baktığımızda arazi dağılımımızın yaklaşık olarak yüzde elliye yakınlık bir kısmını çayır mera alanları oluşturmakta. Dolayısıyla hayvanlarımızın doğal ortamda beslenmesi, bunun yanında özellikle kaba yem ihtiyacının doğal yollarla karşılanması gibi ciddi avantajlara sahibiz. Bununla birlikte zengin hayvan gen kaynaklarımız, yetişmiş insan gücümüz ve üretim tecrübemizle birlikte hayvancılık açısından oldukça güçlü bir üretim altyapısına sahibiz. İlimizde yaklaşık olarak iki yüz elli dört bin başlık bir büyükbaş hayvan varlığımız bulunmakta. Yine bu rakam içerisinde yer almakla birlikte yedi bin yedi yüz başlık bir manda varlığımız söz konusu. Bunun yanında yaklaşık olarak bir milyon dört yüz bin başlık bir küçükbaş hayvan varlığına sahibiz. Özellikle son dönemlerde hayvan varlığı açısından önemli artışlarımızın olduğunu söylememiz mümkün. Burada özellikle bakanlığımız tarafından uygulanan yeni destekleme modeli, bunun yanında yol kontrol istasyonlar, istasyonlarımızın aktif bir şekilde kullanılmaya başlanması, ayrıca özellikle bakanlığımızın sahada üreticilerimizin elini rahatlatıcı mevzuatsal değişikliklerle birlikte artışların olduğunu, olduğunu görüyoruz. İl olarak baktığımızda büyükbaş hayvan varlığı açısından ülkemizde on beşinci, küçükbaş hayvan varlığı açısından ise on ikinci sırada yer almaktayız. Dolayısıyla ilimiz hayvan popülasyonu açısından gerek bölgemizde gerekse de ülkemizde önemli merkezlerden biri konumunda yer almakta. Tabii hayvan varlığımızın, popülasyonumuzun fazla olması beraberinde hayvan sirkülasyonunu, hareketliliğini de getirmekte. Bunun yanında coğrafi koşullar, iklim koşullarını da eklediğimizde hayvan hastalıklarıyla karşılaşabilmemiz mümkün. Bu anlamda da bakanlık olarak hayvan hastalık ve zararlarıyla mücadele kapsamında önemli çalışmalar, önemli ve etkin çalışmalar yürütüyoruz. Özellikle salgın ve bulaşıcı hayvan hastalıklarıyla mücadele kapsamında programlı aşılama çalışmaları yürütmekteyiz. Tabii bu programlı aşılamalar, aşılamalarımız ülke genelinde olduğu gibi ilimizde de yürütülmekte. Bu yürüttüğümüz önemli çalışmalardan biri de şap hastalığıyla mücadele. Şap hastalığı oldukça önemli. E, hızlıca bulaşabilen, Yavru kayıplarına neden olabilen ve özellikle verim kayıplarını da beraberinde getirebilen bir hastalık. Bu hastalıkla mücadele kapsamında e, altışar aylık e, periyotlar halinde yılda iki dönem halinde e, aşılama, aşılama çalışmalarını yürütüyoruz. Burada iki aylıktan büyük olan tüm büyükbaş hayvanlarımızı aşılıyoruz. Bugün itibariyle de programımızı başlattık. Yaklaşık olarak ilimizde iki yüz yirmi bin civarında bir büyükbaş hayvan varlığımızı bu hastalıkla mücadele kapsamında aşılayacağız. Diğer bir yürüttüğümüz önemli bir çalışmamız da şarbon hastalığı. Bu hastalıkla mücadele kapsamında da ilimiz özelinde kitlesel aşılama çalışmaları yürütüyoruz. Tabii şarbon hastalığı oldukça önemli bir hastalık. Hayvan kayıplarına neden olması, sürünün özellikle devamlılığını etkilemesi ve insanlara da bulaşabilmesi açısından önemli. Bu hastalıkla mücadele kapsamında da ilimizde yaklaşık olarak bir milyon civarında bir doz uygulayacağız büyükbaş ve küçükbaş hayvanlarda ve böylece bu hastalığı da inşallah kontrol ve eradikasyonu anlamında önemli çalışmalarımızı da aralıksız bir şekilde sürdüreceğiz. Tabii bakanlık olarak bizler hayvan hastalıkla mücadelede, mücadelede temel yaklaşımımız koruyucu hekimlik. Yani aşılama çalışması. Koruyucu hekimlik önemli çünkü hem daha az maliyetli hem de uygulanması daha kolay. Hayvan hastalandıktan sonra tedavi etmek hem maliyetli hem de uygulanması zor bir durum. Dolayısıyla koruyucu hekimlik açısından aşılama çalışmalarımıza vatandaşlarımızın da üreticilerimizin de harfiyen uyması, yapılan bu programlara da satmadan uygulamaları oldukça önem arz etmekte. Üreticilerimizin emeği de alın terleri de bizler için önemli. Bizler bu aşılama çalışması, çalışmasıyla üreticilerimizin emeğini koruyor, hayvan sağlığı, sağlığını da güvence altına almış oluyoruz. Tabii il müdürlüğü olarak bizler e, ilimizde bulunan yaklaşık olarak yirmi bin adet hayvancılık işletmemizi belli bir plan ve program dahilinde e, ziyaret ediyoruz ve bu ziyaretler kapsamında yaklaşık olarak kırk dört personelimizle birlikte, e, hayvan sağlığı çalışanlarımızla birlikte e, program dahilinde aşılama çalışmalarımızı yürütüyoruz. E, şap hastalığı mücadele kapsamında yaklaşık olarak iki yüz yirmi bin hayvanımızı, iki aylıktan büyük olan tüm büyükbaş hayvanlarımızı aşılayacağız. Tabii aşılama çalışmalarında yerli ve milli üretimimiz olan aşımızı kullanıyoruz. Aşımız oldukça etkili ve sahada hızlı bir şekilde sonuç alacağımız kendi yerli ve milli kaynağımız olan aşımızı sahada aktif bir şekilde kullanıyoruz.
İsmim Murat Yenilmez. Muş Yeşilova beldesinde oturmaktayım. İşletmemize Sayın İl Müdürümüz Necati Göç gelmektedir. Kendisine teşekkürlerimizi sunarız. Bu aşı konusunda bütün aşılarımızı yaptık. Kırsal kalkınma, kırsal kalkınmadan gelen hayvanlarımız da sağlıklı doğum yaptılar. Toplam otuz, yirmi dokuz, yirmi dokuz hayvanımız var. on beş büyük anaç, on beş, on dört de küçük yavruları var. Onların aşılarını girdik. Sağ olsunlar, var olsun, hastalıklardan korumak için.
Bırak bırak kalsın.
Hoş geldiniz.
Yani düşün tamam Muş'un startını buradan verdik. Geçerse
İnşallah her şeyin hayırlısı olur. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.